Sevgili dostlar merhaba. Bu videoda size Amerika'nın en ilginç insanları diyebileceğimiz, en garip, nasıl adlandırırsanız artık insanlarını, bir community'yi anlatmak istiyorum size. Belki çoğunuz tahmin edeceksiniz. Amişlerden bahsedeceğim. Bugün size Lancaster bölgesinde yaşayan Amerika'nın en ilginç insanlarını kabaca anlatmaya çalışacağım. Pek anlatmak da değil aslında. Onların yaşadığı köylerden biraz video izleyeceğiz diyebilirim. Çünkü çok fazla insanla karşılaşamıyorsunuz. Herkes işinde gücünde gibi. Amişlerin en belirgin özelliği teknolojiyi, modern hayatı reddetmeleri, at arabasına binerek hala yolculuklarını yapmaları, işte elektrik kullanmamaları çoğu itibariyle, belli bir kültürel kimlik, belli bir kıyafet, belli bir eğitim anlayışı, çok sıra dışı bir topluluk diyebiliriz. Yani alıştığımız, bildiğimiz Amerikalılardan biraz farklılar. Tabiatta barışık yaşamayı tercih etmişler. Buna büyük bir özveriyle karar vermişler. Ve bu kararlarına bütün Amerikan halkı, Amerika kültüründeki diğer insanlar da saygı duymuşlar. Ve onların bu tercihleri aslında Amerika'da başkaca bir hayatın da yaşanabileceği fikrini oturtmuş. Yani ne oluyor? Öyle şöyle söyleyelim. Tarımla geçiniyorlar, tabiatın içinde yaşıyorlar. Birçok modern şeyi reddediyorlar. İşte o motorlu araç kullanmıyorlar. Standart eğitim sistemine dahil olmuyorlar. Bir sürü şey söyleyebiliriz. Bu videonun ilerleyen dakikalarında bir servis otobüsüyle yaptığımız bir kısa gezintinin görüntülerini göreceksiniz. Hani durup ne haber deyip kolayca hemen insan görmek, samimi olmak pek mümkün gözükmüyor ama biraz keşke yaşayabilsek buralarda. Şimdilik böyle bir videoyla size kısa bir tanıtım yapmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Yolculuğumuza bu noktadan başladık. Burası bir Amiş köyü müzesi gibi bir yer. İşte Amişlerin bindiği at arabaları, Amişlerin çiftlikleri gibi bölgelerinin, bölümlerinin olduğu bir yer var. İçeride at, lama, keçi, ördek, bir sürü hayvan görebiliyorsunuz. Siz bu noktadan yolculuğunuza başlıyorsunuz. Buradan bir servis sizi alıyor. İsterseniz 25 dakika, isterseniz 1,5 saatlik iki ayrı tur yapıyorsunuz bir küçük servis otobüsüyle. Benim tavsiyem, yani eğer buraları çok bilmiyorsanız bir kezliğine böyle bir tura katılabilirsiniz.
Biliyorsanız, alıştıysanız, birkaç kez geldiyseniz kendi aracınızda harita üzerinden dolaşmanız daha güzel. Çünkü istediğiniz noktada durup bir insanla karşılaştığınızda durup selam verip fotoğraf çekme, video çekme izni alabilirsiniz. Verirler mi bilmiyorum, ayrı bir mevzu. Amişler birazcık kapalı bir toplum var ama çok pozitifler, çok sempatikler. Bizim kendi geçmişimizdeki kültürel background'a çok yakınlar. Yani sanki bizim Karadeniz'de bir köyde köylü kızları yolda yürüyormuş gibi görüntüler, tarlada çalışıyormuş gibi görüntüler görebilirsiniz. Ben keyifle gezdim. Amerika'nın farklı eyaletlerinde dolaşırken de mesela geçen hafta Niagara'daydım. Niagara'da da mesela Amişlerden bir aileyle karşılaştım. Yani onlar da sadece bu kasabada yaşamıyorlar. Bütün Amerika'yı dolaşıyorlar. Hani modern hayata girebildikleri imkan ya da karar verdikleri alanda tabii ki temas ediyorlar yani.
Getting ready, of course. Stucco, as I said, 70s, 80s. House and house here. Milk house here in the corner where the propane tank is. So they'll sing in church, but it's all monotone. There are no pitch changes whatsoever. Again, no musical accompaniment, so it sounds like a chant in this high German dialect. It does not have that sing-song pattern of singing at all.
Amişlerin köyündeyiz. Burada böyle hediyelik eşya dükkanı gibi bir yer var. Ben New York'ta yaşıyorum. Yaşadığım yerdeki büyük marketlerde Amişlerden gelen işte yoğurt, peynir, tereyağı, domates, şeftali, karpuz gibi böyle tamamen organik meyve, sebze ve özellikle süt ürünleri ile karşılaşabiliyoruz marketlerde. Fiyatları çok azıcık yüksek ama alınabilir aralıkta ve olağanüstü lezzetli, olağanüstü güzel. Gerçekten yani gübreydi, yapay şeylerde onlarla kirletmemişler. Şeftali şeftali kokuyor, domates domates kokuyor. New York'ta, New Jersey'de bir sürü markette Amish ürünlerini bulabilirsiniz. Özellikle tam yağlı süt satan marketler de var. Onu tecrübe etmenizi tavsiye ederim. Yoğurt yapmayı, tereyağı yapmayı biliyorsanız, peynir yapmayı biliyorsanız Amish sütünü ısrarla tavsiye ederim.